Burası acil. Kolay gelsin. Sağ olun. Nasıl gidiyor işler?
Güzel gidiyor.
Geçmiş olsun. Nasılsınız? Teşekkür ederiz. Nasıl gidiyor işler? Bir sıkıntı yok. Burası sarı alan.
Sarı alan öbür şehri alan ortak olarak.
Kaç kişi hekim arkadaşımız var burada? Bu sarı alanı
Hocam Mehmet Akif Hocam bu atamayla geldi.
Nasıl gidiyor işler? Bir sıkıntı yok. Keyfin yerinde. Sen de Urfalı oldun mu?
Oldum bile iki yıl oldu hocam.
Kaç yıldır? Keyfin yerinde.
<laughs> İyiyim, bir sıkıntı yok.
Bura, buralara alıştın.
Alıştım evet.
E çok güzel olmuş. Elinize sağlık. Nasılsın, ne var ne yok? Hayvanlar hep burada ithal ediyorsun.
Evet, ortopedi
İyi mi?
İyi çok şükür. İyi çok şükür.
Kolay gelsin. Nasılsın?
Teşekkürler.
Keyifleriniz yerinde.
İyi çok şükür.
İyi değil mi? Bir sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Yok.
Yok çok şükür.
Her şey tamam değil mi?
Her şey iyi.
İyi.
Böyle giderse iyi.
İyi gider inşallah. Daha da iyi olur inşallah.
İnşallah.
Var mı diyeceğiniz bir şey?
Yok, rica ederiz.
Görüşürüz. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Olmaz. Ee, sizden bunu vicdani olarak istiyorum. Niye vicdani olarak istiyorum? Yani bir hanımefendinin erken teşhisi çok önemli. Çoluk çocuğu var. Ve bu vebal. Bir bayan bizim yapmadığımız bir iş yüzünden kanseri ilerlerse, ölürse, çocuklar annesiz kaldığı zaman, bir anne olmadığı zaman da yuva dağılır biliyorsunuz. Nasılsınız? Merhaba. Hayırlı olsun. Gelin gelin böyle gelin. Arkadaşlar kolay gelsin. Nasılsınız? İlçenin istasyonunda sıkıntı var mı? He?
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Nasıl gidiyor işler?
İyi gidiyor çok şükür.
Danışanın var mı?
Ee, az önce vardı bir tane gitti.
İyi, hadi bakalım.